Korona virüs paniğinin yaşandığı İspanya'da insanlık dışı uygulamalar devreye alındı. Bakım evinde yalnız bırakılan yaşlıların cesetleri bulundu. Çok ilginç, insanlar artık tercih yapmak zorunda kalıyorlar.
İspanya'da yaşlılar ölüme terk edildi. Dünyada koronavirüsle mücadele eden ülkelerden biri de İspanya. Avrupa'da İtalya'nın ardından durumun en kötü olduğu ülke olan İspanya'da ölü sayısı iki bini aştı. Sağlık sisteminin çöktüğü ülkede büyük bir skandal yaşandığı ortaya çıktı. İspanya'da pek çok yaşlı insanın bakım evlerinde ölüme terk edildiği öğrenildi. Konuyla ilgili açıklama İspanya Savunma Bakanı Margarita Robles'tan geldi. Robles, ordu tamamen terk edilmiş yaşlı insanlarla karşılaştı. Hatta bazıları yataklarında yaşamlarını yitirmişti, dedi. Bu tarz insanlık dışı bir tutumun hoş görülemeyeceğini vurgulayan Robles, sorumluluklarını görmezden gelen kişilere karşı yasal süreç başlatılabileceğini açıkladı.
Tabii bu tür haberleri duyduk, gördük. İtalya'da da yaşlıları hastaneye almıyorlar. Genelde onları tercih etmiyorlar. Kendi hallerine bırakıyorlar ki diğer hastalara bakabilsinler. Yoğun bakım servislerinin yetersizliği, solunum cihazlarının yetersizliği insanları, doktorları bu tercihe zorluyor. İnşallah ülkemizde de böyle olmaz. Ülkemizde her şey güzel gidiyor. Oradaki insanlara iyi bir şekilde.